Sizler alkışlıyorsunuz. Bir de hemşerim de gurur duyuyorum. Nevzat Kırbaş geliyor. Hoş geldin hemşerim.
Hoş bulduk.
Buyurun. Seni dinliyorum ben. Neler?
Teşekkür ederim. Ee, ben de herkese hoş geldiniz diyorum. Ee, bütün Trakyalı hemşehrilerimiz burada herhalde. Biz de e, şarkıcı arkadaşlarımız gibi biz de bir şeyler yapmak istiyoruz. Tabii benim de sanatım illüzyon konusunda. Sanıyorum illüzyon seversiniz değil mi? Herkes seviyordur illüzyon. Duymadım. Peki, bakın şimdi oldu. Peki o zaman ben ilk bir tane yapayım, sonra tekrar devam edelim.
Bir izleyelim.
Peki.
Tekrar devam edelim.
Evet.
Evet, alkışlıyoruz.
Gördüğünüz gibi yeşil bir mendil. Bunun ne olacağını biliyor musunuz? Kuş olabilir tabii, kuş da olabilir. Bunun rengini değiştirebiliriz istersek. Bakın değişti. Nasıl? Güzel değil mi? Pembe oldu. Peki pembe gitti. Yeşil nerede peki? Yeşili de şu anda burada bir arkadaşımızın ayakkabısına gönderdik.
Yeşil de yok. Hadi ya.
Evet.
Kim o ya?
Kimin ayakkabısı daha kolay çıkarsa
Kim o ya? <laughs> O çık.
olabilir. Hemen çıkarma.
Kimin ha? İsa Çiftçioğlu senin olmasın. Aga kokuyor mu ayakkabı?
Pardon, isminiz efendim? İsminiz?
E pomak ayakkabısı o, bana bak. <laughs>
İsa Bey. Bunlar kokuyor ya.
E, pomak mı abi? Ne güzel. Temiz kokar, temiz.
Yok yok, şaka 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 yaptın.
Temiz kokar be.
Şey kokuyor, parfüm kokuyor. Çok güzel. Bravo. Bunları pazardan mı aldın hemşerim sen? He, yok ya.
Ucuzluk.
Yine şaka yaptım. İyi bir ayakkabı. Yaklaşık nereden baksan iki yüz lira falan değerinde. Neyse bakalım. Şimdi bende bir şey yok. Yeşil mendilin oraya gittiğini gördünüz değil mi? Peki. Bakalım burada mı? Yalnız bunun astarı bozulmuş hemşerim ya. Bakalım başka var mı? Yok. Buyurun. Teşekkür ederim.
İsa ayakkabıya iyi dikkat et ha.
Ee,
Aman abi keser sapı çıkmasın içinden. <laughs> Dikkat et. Vallahi bak çünkü <laughs> benim hemşerimin ne yapacağı belli olmaz.
şimdi bir tane daha yapalım.
Yapalım abi ben. Tamam, eller duvara.
Ee, bir gönüllü arkadaşımızdan beş lira ve bir on lira istiyorum ben.
Başkan ver bir on kağıt ver. <laughs> beş lira mı hepten o kadar mı? Yapma be başkan be.
Başkanım yani e, insan bir elli lira çıkarır oradan, yirmi lira çıkartır.
elli lira çıkarır abi, parayı göreyim öleyim demiş ya.
Ya bu kadar cimrilik olmaz. Peki. Hayır şimdi bu elli lira olsaydı yüz lira olacaktı.
Tabii kaybettin yani.
iki yüz olacaktı ama kaybettiniz.
Kaybettin abi.
Peki.
Olsun yirmi olsun benim olsun veyahut da kırk olsun.
Bakalım beş liramız, beş liramız ne olacak? Yavaş yavaş. Zor bir oyundur. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet geldi.
yüz kağıt mı oldu be abi? yirmi lira mı? <laughs> Al, ya alırsın sen yirmiyi.
Devam edelim mi?
Olur verirken, verirken beş alalım yirmiyi. Olur be. <laughs> Tabii.
Devam edelim mi yoksa bırakalım mı?
Kalsın abi bizde.
Yani çıkabilir, daha fazla olabilir arzu edersiniz.
Ya, ya Nevzat senin işin ne abi? Koy yirmiyi cebe abi sana. Ya, bırak abi ya.
Şimdi hemşerim ben bazen param bittiği zaman böyle çoğaltıyorum.
Daha ne güzel. Vallahi süper.
Şimdi devam edelim. Hangi elimde? Burada. Peki hiç dokunmadan böyle göndersek bu tarafa. Gitti. Şimdi hangi elimde? Yine gitti. Sol tarafta diyorsunuz değil mi? Peki sol taraftan da göndersek? Bende yok. E tabii. Aslında bu oyun yüz liradan şu an beş lira için teşekkür ederim. Bir çay may içeriz, kahve falan içeriz. Evet. beş liranız bende tabii.
Kaybolmaz beş lira ya.
Buyurun. Yani utanmadan da kalkıyorsunuz bunu almaya ya. Bir çay içelim hiç olmaz hemşerim ya bunu.
yirmi lira olur be. yirmi lira ya.
Sen versene yirmi lira baştan.
Verirken beş lira, yeri, al yirmi lira. He.
Ee, devam edebiliriz veya sonra devam edebiliriz.
Şimdi Nevzat'cığım böyle bir alayım seni ben.
Tamam.
<laughs> Şimdi özellikle beğendiniz mi Nevzat'ı?
Merhaba.
He? Şimdi benim hemşerim Pınarhisarlı. Yabancı değiliz. Aramızda zaten yabancı yok. Bütün ülke bize yabancı değil. Balkanlar yabancı değil. Onun için Nevzat'cığım çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık. O güzel yeteneklerinizi ilerleyen programlarda inşallah daha güzel izleyeceğiz.
İnşallah.
Ama kısa da olsa insanlar sizi bir tanısın.
Tabii. Ee, ben Kırklareli kökenli Pınarhisarlıyım.
Şu anda bazı Pınarhisarlı arkadaşlarım beni izlemekteler, onu biliyorum. Ee, siz de sanıyorum Kofçaz'dan değil mi gelmişti arkadaşlarım?
Kofçaslı arkadaşlarımız Kırklareli'nin.
Değişen bir şey yok, hepimiz aynı yerdeniz.
Siz biraz daha içeri, onlar biraz daha Balkanlara yakın.
Benim en çok sevindiğim şey, sevgili misafirler, e, ne kadar güzel ki bir güzel Rumeli T V'miz var. Yani Trakya T V'miz var. Bunu herkes her yerde konuşuyor.
Tek Rumeli T V'miz.
Tek Rumeli T V. Bunu e, Allah başımızdan eksik etmesin. Çok güzel.
Zaten açılımı da Tekirdağ, Kırklareli, Edirne.
Evet, aynen öyle.
Yani Trakya bir anlamda da geliyor yani.
Evet.
Evet.
Anlatacağım çok şey var aslında. Ben illüzyondan başlayayım. E, illüzyon eskiden şey vardı. E,
Büyücülerle de karıştırıyorlar sizi, değil mi?
yok, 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 yok. Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Yok değil mi öyle bir şey?
Eskiden madrabazlar vardı.
Evet.
Madrabazlar gitti, hokkabazlar geldi. Hokkabazlar gitti, sihirbazlar geldi. Sihirbazlar gitti, illüzyon sanatı geldi. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Şimdi illüzyon da gidiyor, yerine manipülasyon illüzyonu geliyor. Tıpkı benim yaptığım gibi. Sanki böyle modernleşiyormuş gibi. Bakın ben hiç masa falan kurmam. Eğer vaktimiz olursa birkaç tane daha şey yapacağım. Biraz daha farklı olacak. O zaman daha çok şaşırmış olacaksınız. Dolayısıyla illüzyon bu şekilde. Ama tekrar söylüyorum, bunu hepinizin bilmesini istiyorum. Ben birçok ülkede kaldım. Dünyanın neresine giderseniz gidin, sihir diye bir şey yoktur. Buna asla inanmayın. Hiç kimsenin de inanmasını istemem. İllüzyon sadece ve sadece el çabukluğu, göz yanılmasıdır. Tıpkı bir televizyonda veya bir monitör izlerken tepkime süresi ne kadar hızlıysa, bazı monitörler beş milisaniyede tepkime süresi vardır. Bazıları iki milisaniyedir mesela. Bu tamamen tepkime süresiyle siz onu göremezsiniz. Siz üzümü yığın, bağı sormayın. Bağını sormayın yani. Bu şekilde yani sihir falan yok. Sadece yılların deneyimi olan el çabukluğu, göz yanılması vardır. Hoşunuza gittiyse tekrar devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Nevzat arkadaşımıza. Sırada olan türkülerimiz var arkadaşlar. Hemen e, bir tane türkü okuyalım. Ondan sonra dernek başkanımızı alacağım ben. E, çiçeklerini alacağım. Gelen konuklarımız çünkü yavaş yavaş vaktimiz de azalıyor. E, başladık program tempo ile devam etti. Bitti bile ve anlamadık bile programın bittiğini. Onun için sıradaki türkümüz e, neydi? Gülsüm Kız var değil mi? Çok istenilen. Ondan sonra Güldaniyem var. İsterseniz arkadaşlar Güldaniyem'i bir okuyalım ya. Ha? Bayanları oynatacağım. Ondan sonra oynatacağım. Sen merak etme. Oynayabilirler bayanlar bu güzel türküde. Bu, bu güzel pembe şalvarları, o güzel siyah yelekleri bu Güldaniyem'de görebiliriz. Hadi bakalım. Evet.
Gidene bak gidene, gidip de dönmeyene. Nasıl gönül vereyim kendini bilmeyene, sana yandım Güldaniye. Nasıl gönül vereyim kendini bilmeyene, sana yandım Güldaniye. Haydi eller seyirci. Ekin ektim çok olsun, eski yarim yok olsun. Yeniden bir yar sevdim, onun ömrü çok olsun, sana yandım Güldaniye. Yeniden bir yar sevdim, onun ömrü çok olsun, sana yandım Güldaniye.